Hayatımda yaşadığım en kötü Kurban Bayramı arifesini bu sene yaşadım.
Evet.
Yani bu kadar işsizlik. Bilmiyorum.
Merhabalar.
Nerede kaldınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Mülakatlarda haksızlık yaparak sizlerin önüne geçiyorsa Allah belasını versin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İstanbul Milletvekiliyim ben. Nasılsınız, Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, Allah'a şükür.
Daha iyi olması lazım memleketin. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben gidersem devlet çöker diyor. Ulan Trump gidiyor devlet çöküyor mu? Biden gidiyor devlet çöküyor mu? Yani kimse devletin sahibi falan değil arkadaşlar. Birileri mülakatta eğleniyor. Öbürleri o mülakatları şakır şakır geçiyor. Doğru mu? O ne diyor biliyor musun? Şimdi anlatma anlatma bunları biliyoruz diyor. Öyle değil mi? <laughs> Yemin ederim öyle diyor vallahi. Arkadaşlar daha iyi bir geleceği hepimiz hak ediyoruz.
Gel ey can gel gel gel.